Bir tanktaki hava ile basınçlandırılmış bulunan suyun basıncı çok akışkanlı bir manometre ile şekilde gösterildiği gibi ölçülmektedir. Tank atmosferik basıncın seksen beş nokta altı kilopaskal olduğu bin dört yüz metre yükseklikteki bir dağda bulunmaktadır. H bir eşittir sıfır nokta bir metre, H iki eşittir sıfır nokta iki metre ve H üç eşittir sıfır nokta otuz beş metre olması durumundaki tankta durumunda tanktaki basıncı belirleyiniz. Suyun, yağın ve civanın yoğunluklarını vermiş. Tamam, şimdi bu soruda şöyle yapıyoruz bu soruyu. Ee, manometrenin sağlıklı bir ölçüm yapabilmesi için şu havadan başlayıp bir noktasından başlayıp iki noktasına kadar bir basınç dengesi yazmamız lazım. Çünkü mantıken baktığımızda bu akışkanlar durgun halde, yani basınçları birbirlerini dengelemiş ve bu sayede de hiçbir taşma veya, çünkü ağzı açık, dengeli olmasaydı taşardı. Ağzı açık olmadan, şey taşma olmadan e, bir durum var, yani burada bir denge durumu var. Bu soruyu buradan çıkartırız diye düşünüyorum. Hemen o dediğim denge denklemi yazarak başlıyorum mesela. Şöyle denge denklemi yazalım. Şimdi bir noktasında bir P birimiz var. P, havanın oluşturduğu P bir basıncı artı. Şimdi e, bu su akışkanının, yani akışkan olarak suyun havaya karşı uyguladığı e, e, basınç dengesi pozitif. Neden diye sorarsanız e, burada mantığından ziyade ben size şöyle bir kısa yol sunayım. Hmm, bir noktası, yani başlangıç noktası eğer akışkanın çıkış noktasından yukarıdaysa arkadaşlar arıza olarak yazabilirsiniz. Yani o zaman şöyle geldiğimizde şurada P su yazarız. Yine bakıyoruz. Yağ başlangıç noktası çıkış noktasından yukarıda. O zaman o da pozitif. P yağ yazalım. Sonra cıva gelmiş. Bakın başlangıç noktası çıkış noktasından aşağıda. O yüzden P cıva yazıp eksili halde yazıyoruz bunu. Ve son olarak da burada unutmadan dikkat edeceğimiz bir nokta daha var. Şurada tam. Burada da bir P A T M'miz var. Açık hava basıncı, atmosferik basınç dediğimiz. Bunu da eksi olarak yazacağız. Çünkü negatif enerji uyguluyor buna. Eşittir. Dengede olduğu için bunlar sıfır. Şimdi bize zaten soruda tanktaki basıncı belirlemiş, belirleyiniz demiş. Yani P biri sormuş. P biri sorduğuna göre biz P biri yalnız bırakırsak bu da büyük olasılık cevaba gideceğiz. O zaman P biri yalnız bırakalım. P, P bir eşittir. P A T M karşıya attığımız için artı oldu. P civa karşıya attığımız için artı oldu.
Eksi P yağ karşı P yağ eksi oldu karşı attığımız için. Eksi P su. Şimdi bunları arkadaşlar e, soruda verilen cinsten e, çevirmemiz lazım. Yani P'nin basıncın e, formülize, formülizasyon şu şekilde oluyordu hatırlarsanız. Rho G H basınç eşittir yoğunluk çarpı yer çekimi ivmesi çarpı yükseklik. Şimdi hepsi için yazacağız bunları. Zaten P biri bilmiyoruz. P biri bulacağız. Rho A T M, e, P A T M özür diliyorum. seksen beş nokta altı kilopascal vermiş gördüğünüz gibi soruda. Şuradan şöyle göstereyim. E, burada aynı zamanda yükseklik vermiş ama yüksekliğin hiçbir önemi yok. Çünkü zaten bize tank, e, yani dağın basıncını vermiş. O yüzden dolayı da burada hiç bunun bir önemi yok. Direkt P A T M seksen beş nokta altı kilopascal yazabiliyoruz. Şöyle yazalım. Sonra P civayı soruyor. P civayı bilmiyoruz. Bulacağız. Rho civa çarpı G yer çekimi her yerde aynı. Civanın yüksekliğine bakıyoruz. H üç. Eksi Rho yağ çarpı yer çekimi ivmesi gene her yerde aynı. H iki. Eksi Rho su, suyun yoğunluğu. Yer çekimi ivmesi yine her yerde aynı. Ve H bir. Şimdi bunları bulduk. Şöyle bu sayılar elimizde var arkadaşlar. O yüzden yerine yazmaya başlarsak P bir eşittir. Hatta öncelikle şöyle yapalım, daha iyi olacak. Bir hepsinde yer çekimi ivmesi ortak olduğu için onları bir paranteze alalım. seksen beş virgül altı kilopascal artı yer çekimi ivmesi parantezinde rho civa çarpı H üç çarpı rho yağ çarpı H iki eksi rho su, şöyle rho su H bir. Yani şimdi daha rahat olacak hatta. Şu da bu arada klasik her soru dokuz virgül seksen bir olur. Onu da belirtelim. Şurada şöyle metre bölü saniye kare diye de birim vardır. Şimdi yerine koyarsak sayıları seksen beş virgül altı kilopascal, birimleri yazmayı mutlaka unutmayın. Çok önemli birimleri yazmak. Çünkü hocalarımız genellikle sorularda birimlerden yazmanızı ister yani. Rho civa yerine on üç bin altı yüz vermişti soruda. Parantez içinde olan kısımda gördüğünüz gibi. Kilogram bölü metreküp çarpı H üç. Hmm, soruda yine vermiş. sıfır virgül otuz beş metre. Bu arada bunun birimlerine dikkat edin. Metreye çevirmek zorundasınız mutlaka. Eksi rho ya sekiz yüz elli olarak vermiş. Kilogram bölü metreküp çarpı H iki soruda gene vermiş.
Eksi zaten suyun klasik bindir her zaman. Birimini yazmıyorum arkadaşlar. Siz yazarsınız. H sıfır, H bire de sıfır bire sorudan baktığımızda bu oluyor. Ve buradan bu işlemleri yaptığımızda hesap makinesiyle sorumuzun cevabını bulmuş oluyoruz. P bir eşittir yüz otuz kilopascal.